Selamünaleyküm, merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizi soracak olursanız şükürler olsun iyiyiz. Ne yapıyoruz? Bugün çamaşır katlama seansımız var. Sabahtan. Dün çamaşır yıkamıştım. Bugün de yıkadım. Onları serdim. Kahvaltımızı yaptık. Bugün ne yapacağız? Bol bol revani tatlısı yapacağız. İrmikli revani tatlısı. Ne yapacağız? Büyük bir tepsimiz Sezgin'le birlikte sanayiye gidecek. Daha doğrusu ilerleyen saatlerde gidecek. Kendimize de akşam revani var. Kendimize de ayrı yapacağım. Şimdi ee, şöyle bir düşündüm. Aslında ee, yiyeceğimiz kadarını ayırayım. Geri kalanını da dedim şey yapayım, ee, göndereyim dedim. Sonradan tepsiyi böyle e, bölünmüş, e, tırtıklanmış bir şekilde göndermek istemedim. Ondan dolayı ne yapacağız? Kendimize de ayrı yapacağım. Bugün günlerden revani. Bugün günümüzün çoğu revani ile geçecek. Güzel bir Antalya, güneşli bir Antalya sabahı. Ee, az önce Cemre ile yemekte konuşuyoruz. Ya yenge diyor yılbaşı geliyor. Yılbaşında insan düşününce de yılbaşı dediğiniz zaman diyor direkt diyor şey geliyor. Ee, kar. Dedim burada dedim karı zor bulursun Cemre. Evet yenge diyor ya diyor burada diyor kış yok diyor ya diyor. Bursa'dayken diyor hani illaki diyor biz kar görüyorduk diyor. Burada diyor kış yok yani diyor burada diyor bahar havası var diyor. Antalya'nın dedim kışı da böyledir. Ama tabii böyle aman aman kuru soğuklarını görmedi. Tabii kuru soğuk çok farklı ayrı bir şey. Ben yarın okullar var zannediyorum. Yarın okullar yok. Yarın okullar yok. Yarın için şey yapın dedim. Bir şeyler hani şey yapalım. Hani çocuklar okula giderken biri yiyip gidiyor, biri beslenme götürüyor. Ondan dolayı dedim ikisi birden diyor ki yenge, anne yarın okul yok ki. Nasıl yok falan. E yarın tatil ya. Kafa işte bu kadar. Pazartesi olunca direkt odaklanmışız. Okulların olacağını. Tabii Ege ertesi günde gitmeyecek. Çünkü hastane randevumuz var. Hastaneye gidecek.
Hastanesi. O gün rapor alırız. Çünkü yok yazılmasını istemiyorum. Ege için sıkıntı yok ama benim için sıkıntı var. Katlayamadım. Bugün başka çamaşır atar mıyım? Yok, atmam. Bugün çamaşır yok başka. Okul formaları şeyleri hepsi gene de yıkandı. Bir de yarın onun telaşesi olmasın. Çamaşırda şeyde uğraşmamış oluruz. Hafta sonu çamaşır telaşı bitsin. Sabah şey alacaklardı. Poğaça simit alacaklardı. Tabii biraz bugün e, rotarlı kalktık, geç kalktık. Daha doğrusu kimseyi ellemedim. Dedim herkes dedim yatsın. Vücutları bir dinlensin dedim. Öyle de olunca da simit poğaça almaya gittiler. Sezgin tabii sanayiye gitti. Bugün de çalışıyorlar. Yoğun bir şekilde Sezgin'in izni bitene kadar e, dükkanı bitirmeye çalışıyorlar. Yani Sezgin'in yardımcı olabileceği şeyleri yapmak amaçlı. Ondan dolayı dediğim gibi onun için bugün pazar bile çalışıyorlar. Dün yine geç geleceğim dedi. <laughs> Tabii Sezgin'in şey olunca e, çok da yormak istemiyorlar. E, Sezgin'in de e, ne derler ona, etinden sütünden <laughs> faydalanmak istiyorlar. Ondan dolayı çocuklar da hani Sezgin'in bu raporlu şeyini şey yapıyorlar. Sağ olsunlar. E, birkaç konuda çok yardımları dokundu. Ondan dolayı bugün, yani daha doğrusu daha önceden beri aklımdaydı. Ben bir kek yapıp gönderecektim. Bir ara konuşmuştuk ya, hatırlıyorsanız. Ee, dedim bir revaniyi hak ettiler. Kaç gündür de babama geçen gittiğimde onu soruyorlar. Abi bir tatlı siparişimiz vardı. <laughs> Ya onlar sipariş vermediler de e, esprisine takılıyorlar işte. Bir tatlı siparişimiz vardı. Ne oldu bilmem ne. Tabii bir yandan da geçenki Sezgin'in olayından sonra biraz rotarlı oldu ister istemez. O da Sezgin'den kaynaklı, yoksa daha önce yapıp gönderecektim ben onu. Ondan dolayı neyse sıkıntı yok. Geç olsun üç olmasın dediğimiz gibi. Bakalım çoraplardan tek çıkacak mı? En nefret ettiğim şey çoraplardan tek çıkması.
Şu gözüme çarpan çitleri hemen ayarlayayım. Ondan sonra gerisi kalır mı? Vallahi yok, kalmadı tek. <laughs> Son iki bitti. Şimdi sahiplerini çağırayım. Sahipleri de tabii Sezgin yerleştiremeyeceğine göre ya da hiç seslenmeyeyim ya. Herkesin işi gücü var. Ben hemen bunları yerleştireyim. Ondan sonra vallahi saçlarıma bir keratin bakımı yapmayı düşünüyorum. Şuralarım kıvır kıvır bebe saçlarım yüzünden. Aslında saçımın dalgası aman aman bir şey yok. Arkaları çok şey olmuyor ama şu bebe saçları beni sinir ediyor. Ondan dolayı bir keratin bakımı yapmayı düşünüyorum. Evde kendi çapımda biraz Sevda'dan biraz Cemre'den yardım alırım. En azından şu elektriklenmesi bitsin diye. Ama tabii tatlıdan da vakit bulabilir miyim bilmiyorum. Bakacağız duruma göre. Neyse ben şunları yerleştireyim, sonra tekrar görüşürüz. Şöyle malzemelerimiz var. Ne yapacağız? Revani yapacağız. Revanenin malzemelerini sayacağım. Karıştırma işlemlerinin hepsini ben yapacağım. E, çünkü zaten biliyorsunuz, tek tek aşama aşama göstermeye gerek yok. Malzemelerimiz iki ölçü olacak. Çünkü büyük bir fırın tepsisine yapacağım. E, Sezgingil'e sanayiye söz vermiştik. Sanayiye götüreceğiz. Şimdi şurada e, altı su bardağı su, beş su bardağı şeker var. Çünkü iki ölçü dediğim gibi. Şuradan başlayalım. altı tane yumurtamız var. iki su bardağı yoğurt, iki su bardağı şeker, iki su bardağı irmik, iki su bardağı un. Burada e, yarım çay bardağıydı. Bir su bardağı olarak sıvı yağ kullanıyorum. E, limon kabuğu, bir de limon sıkacağız şerbetimizin içine. Hatta biraz da e, hamurumuzun içine sıkacağız. Ne yapacağız? Bunları güzelce, ha artı kabartma tozumuz ikişer tane, iki tane de vanilimiz var. Üstünü de Hindistan ceviziyle süsleyeceğiz. Malzemelerimizin hepsini karıştıracağız. Kek kıvamına biraz koyu olacak tabi. Kek kıvamına gelecek. Ondan sonra doğru fırına. Ben bunları karıştırıyorum. Ondan sonra fırın aşaması piştikten sonra da şerbeti ılık, biri sıcak biri ılık olacak. Hadi bakalım, bana kolay gelsin. Çırptık. Şöyle. Bütün malzemelerimizi Tamamdır. Şöyle. Bu şimdi fırına gitmeye hazır. Ondan sonra şerbetimiz de kaynıyor. Tekrardan piştikten sonra görüşürüz. Ee, tatlımızın keki pişti. Kek mi diyoruz artık, neyse. Şöyle eşit bir şekilde dilimleyeceğim.
Kafanı dağıtıyorsun. Başka şeyler mi?
İster misin?
Saçmalama.
Ya saçmalama. Bir dakika, dur, dur, dur. Bir dakika, dur. Bir saniye, Bir sakin ol ya.
Ya bırak.
Tamam, özür dilerim. Ben nereden bileyim senin fotoğrafı bırakmışlar? Arama tamam.
Abi hoşlanıyorum diyorum. Anlamıyor musun?
Evet.
Herif şeymiş. Almanya.
Almanya. Ne alaka be?
Geçen doktor haberlerine geldi de üniversitede çalışmış.
üç, dört, beş, altı. altı kere dört, yirmi dört. yirmi dört dilim. Kafidir.
Bayağı etkiliyormuş ya babamlar.
Ederse etsin, bana ne bundan? Bana niye
Ne biliyorsun? Gel şuraya. Telefonu falan vardır yani. Ara.
Kedilerle kavga ediyor Sevda.
Üniversiteye ara. De ki Türkiye'de hastanın çok acil sizinle iletişime geçmem lazım. Kabul istemez.
Yeah, uh, it's about one of our patients. Uh, she needs to send you
Çok güzel kabardı. İstediğim gibi de oldu. Normalde bu kadar beklemiyordum.
Okay, thank you. Bye.
Nedir? Tamam.
Şey, versene senden
Bazı bazı kenarlarından taşıyor.
Alo. Alo, Mira. Bir şey ödemedim. Hocam söylesene, neden konuşmuyorsun?
Biraz dursun. Sonra kalan şerbetimi daha dökeceğim. İyice çeksin. Çok da hamur olsun istemiyorum. Şimdilik bu kadar. Sezgingil'e afiyet olsun. Tatlımızın son hali bu. Bunlar Sezgingil'e gidecek. Bunu sarıp sarmalayıp Sezgingil'e göndereceğim. Buradaki de bizimki. Ee, kalabalığız dedi. Şimdi buradan birkaç parça biz kendi zaten beş kişiyiz. Birer dilim yetmeyecek. on tanesini alsam yarısı kalacak. Orası da kalabalık. Ondan dolayı ne yaptım? Kendimize de yaptım. Bu da kendimizin. Bölmeden göndereyim dedim. İyi de oldu. Şimdi ayıp olmasın. Bunu da şimdi fırına göndereceğim. Biraz ısınsın dedim. Isınmıştır herhalde. Şimdilik şöyle. Burası da çöpümüz. Çöp atılacak. <laughs> Kusura bakmayın. Ev hali. Buradan makineden suyu akıttım. Ortalık perişan. Bize yaptığımız revaniyi dilimleyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Dörder dilim de bize düşüyor. beş kişiyiz. Şöyle bir tepsi de bizim oldu. Üstüne de Hindistan cevizi döktüm. Bunun kenarlarında sıkıntı yok. Dökerken. Limon sıkarken şerbeti de şey, çekirdekler de düşmüş. Kolaylık olsun dedim. Direkt sıktım. Küçük küçük. Büyüklerini aldım ama küçükleri kalmış meğerse. Hatta şunu şöyle hafiften dökeyim. Üzerlerine Hindistan cevizi döktük mü bu da tamam olacak. Üzerinde küçük küçük şeker çekirdekler var. Onları alayım. Diyeceksiniz ki limon sıkacağıyla sıksana Gülizar. İşte kolaylık olsun dedi ki illa işte böyle de uğraşıyoruz.
İyi ya, çok yok bu şöyle. Birkaç tane. Şöyle göstereyim. Bitti. Dur. Şurada araya, anam araya kaçmış. Neyse çekirdek. Ha, yok yok. Çekirdek bulana bir dilim bedava diyecektim ama yok. Çekirdeklerin hepsini aldım. Hiç kaç kalmış. Şöyle küçük küçük olunca şunlar. Allah'ın izniyle bu da bitti. Akşama yemeğe hazır. Şöyle tatlımız soğuduktan sonra afiyet olsun bakalım bize.
Zeki Müren de bizi görecek mi?
Siz
<laughs> Merhabalar, selamünaleyküm. <laughs> Yani diyorlar ya Zeki Müren de bizi görecek mi? Hani böyle yazıyor ya.
Evet. Ben bugün pertim. Yeni yıla böyle hasta giriyorum.
Evet.
Her yanım ağrıyor.
Evet.
Bayağı bir kötüyüm. Kaç saattir yatıyorum.
Vallahi şu hastalıklardan bir şey yapamadık ya.
Ya her yıl mı böyle olur ben anlamadım ya.
Aynen.
Her yıl böyle
Evet.
tatlı yaptık.
Evet.
Yediniz bitti herhalde.
Bitti. Eline koluna sağlık.
Tepsi gelmedi.
Tepsiyi unuttum ya.
Ha.
Getirecektim, unuttum tepsiyi. Herkes çok teşekkür etti.
Bizimki de, bizim evdeki yaptığımız da bitti. Güzel olmuş şeyle.
Güzel oldu böyle, tadı da güzel. Hatta son kalanını da daha yeni gömdük.
Oh, bitirdiniz yani.
Tabii. Tabii tabii bitirdik.
Bugün e, akşam sabahtan beri kapalı bir hava vardı. E, yağmur.
Ve akşam yağmur başladı işte akşamüstü.
Yağmur atmaya başladı.
Ve ya, hani yarına kadar devam eder diye düşünüyorum ben bu yağmur.
Hmm, bilmiyorum ki haberle, hava durumuna da hiç bakmadım.
Daha, ha, daha aşağı yeni izleniyor ya. Haberler. Ya benim de ses.
Cemre ile biz çok kötüyüz. Ege de hasta ama Ege e, şey yapmıyor.
Benim de bugün sesim böyle bir kısılma gibi oluyor. Yani ses de gidiyor gibi. Yani bu böyle soğuk bir şey de içmiyoruz.
Vallahi
Yani böyle dikkat ediyoruz. Yediğimiz içtiğimize de dikkat ediyoruz ama yani bir, bir türlü bir toplanamadık yani ya.
az önce ıhlamur yaptım. Ihlamur değil mi o? Evet, ıhlamur yaptım.
Hı.
İçine zencefil bir de karabiber attım. İçtim. Limon alalım.
Alalım ben limon getiririm ben akşam.
Limonu da sıkayım. Ha. Şey yapalım.
Olmazsa getiririm.
Al gel bir şey yap. Ne yapayım?
Alırım. Şey yapalım.
Akşam saati oldu. Akşam ezanı okunuyor bu arada.
Yatsı.
Yatsı mı? Ay, saat kaç?
Evet. Yedi buçuk.
Oo, vallahi akşam ezanı zannediyorum.
Tabii akşam değil bu yatsı.
Ay vallahi var ya iyice pertim çıkmış, yatıyordum. Kalktım.
Hmm.
Biraz dedim bir şeyler yiyelim, bir şeyler hazırlayalım. Geçtik mutfağa. Sezgin de anca geldi.
Evet. Geldim.
Pertim çıktı. Ben çok kötüyüm vallahi var ya.
Ha ses bende de gidiyor.
Benim yiyecek halim yok zaten. Benim boğazlarım acıyor zaten.
Yani tamam otur biraz hazırlarız bir şeyler hep beraber.
Ya hazırladım işte bir şeyler.
Herkes herkes bir ayrı köşede yatıyor.
Oturdum. Çorba. Çorba da yaptım. Cemre de çok kötü. Cemre dedim çayın içine zencefil koy, iç karabiber koy iç dedim ben.
Aynen öyle.
Çok kötü. Ege'de hasta içmiyor. Şey yaptım. Pekmez, karabiber, e, tereyağı yaptım. <clears throat> Cemre ile Ege şu anda şu Ege zaten arkasını dönmeden kaçıp gidiyor. Ne yapalım?
Babası kılıklı.
Ya vallahi sen de içmen lazım. Sen de daha öksürüyor var.
İşeceğim benim ses çünkü geldi.
Sevda ben hastayım demiyor zaten hiç.
He, ses ses gidik.
Dedim hastalıksan görürüm diyorum ben. O da kötü aslında da o da çaktırmıyor.
Aynen.
Şu sırf pekmezi içmemek için herkes hastayım değilim diyor. Başka işine geldi mi hastalar, öbür türlü hasta değiller. Ne yapalım, bizim yemeğimiz hazır. Biz bugünlük bu kadar diyelim. Benden bu kadar daha doğrusu.
Evet.
Benim pertim çıktı. Oydu buydu derken zaten iyice yoruldum. Senin ipin nereye kaçmış?
Arkaya gitmiştir ya. Arkaya attıydım.
Bir tane olunca şey oldu.
He, arkaya attıydım.
Bugünlük bu kadar diyelim. Sürçülisan ettikse affola. Kendinize iyi bakın.
Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu arada oğlumuz on yedi yaşına girdi.
Evet, on yedisine girdi.
Yeni yıla birlikte on yedisi oldu.
Evet. Ona da nice uzun ömür,
Uzun ömürlü, sağlıklı, mutlu, başarılı bir yıl, bir yaş.
bir yaş geçirmesi dileğiyle. Hoşça kalın.
iki bin yirmi dördün ilk konuşmasını yapacak Sayın Sezgin Kanık. Gel o. sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi dört Sezgin Kanık'tan nameler.
Ne oldu?
Gel.
Uyku mu var oğlum?
Hele göze bak.
Hı hı.
Gel gel beş dakika iki dakika dur. Hele mayışmış iyice.
Uyuyor muydun?
Uyuyacaktım.
Aha gitmiş gözler. Halanın yanına otur. Buraya gel lan. Aramızdan kamyon geçer. Şşş.
İyiyim ben böyle.
Gel buraya.
Süslü.
Kız gelsene.
Gel hadi gari gel.
Kapıyı tekmeleyecek şimdi bak.
Şeyle çağır. Ne yapacak?
Dur geliyor geliyor.
Kapıyı tekmeletiyor. Tuvaletten çıkmıyor. Kapıya vuruyor ya şak diye.
O tekmeleyecek şimdi. F B I open'lar yapacak.
Hayır bu dışarıdan var ya, Cemre de içeriden vuruyor. Umurunda değil yani. Zorla içeriden.
Ege böyle vuruyor, o da dışarı içeriden tık tık diye vuruyor.
İçeriden tak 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 yapıyor.
Bir çık diye vuruyor.
Ama vuruyorum ya baba, mesela kapıda ışık gözükmüyor ya. Vurdukça kapıdaki ışıklar açılıyor böyle bir.
Hmm.
Cemre.
Geçen dün, dün mesaj attım.
Ne diyor?
Acele çık diye.
Buna ne yapacağım biliyor musun baba?
Duymazsa
Alttan böyle bir ufaktan korkuyu vereceğim buna, öyle çıkaracağım ya.
kim kork, kulağında kulak var duymuyor anda.
Kokuyu diyorum.
Ha koku. Senin oğlunun şey bir farklı bir o konuda şey var, fantezi var. Kapı deliğinden salıyor oğlum. Zart diye düşün yani o kadar.
Süslü.
Cemre.
Kapı kafası flex ya.
Gel gari gel.
Ulan Cemre.
Ne süslenmişim be çocuk be.
Maalesef şu an yok. Olsa olsa bayıltırdı.
Ne yok, gazım yok. Sen azıcık birazcık birazcık sen.
Hadi iyi ki doğum günü kutlu olsun bana.
Bir şey <laughs> İnternet yerimi yakamadım.
Kızı iyi ki doğdun.
Doğdun Ege, iyi ki doğdun Ege.
Ege, iyi ki doğdun. Ege. Gel buraya üfle.
Gel. Gel bu tarafa.
Üfle bayım hadi.
Dur ikinci yeri yakamadım.
Bir pasta yiyek.
Bekle.
Allah
Dur gel gel
İçimde kaldı. Bir dakika, bir dakika.
seni diyor, içimde kaldı diyor.
Cemre gel.
Ege bir de.
Maytapın mı?
Evet, yakamadım orada.
Allah seni kahretmesin. Heyecan da eder. Şu yazıyı da Cemre yazdırdı.
Özenle yazdım.
Okudun mu?
Yazdırdım.
Gel dilek tut da üfle, gel buraya.
Geç.
Ben biliyorum işte.
<laughs> Üfle hadi.
Senin doğum günün hadi. Dilek tut.
Tek bir şey yaptı, üfledi ya. Ne uğraşacağım şöyle ya.
Nefesi kuvvetli.
İnsan bıçak getirir de çocuk keser.
Ama üfleyemedi ki.
Mayta bunu söndürsün çocuk.
Pardon.
Özellikle mi seçtiniz dedim ben de.
Ha.
Gördüm ben de.
Neymiş o? Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun fok balığı nice mutlu yıllara.
<laughs> Bok vallahi.
Oğlan.
Şey, sen ne diyordun ona?
Orangutan.
O orangutan da fok balığı diyor.
Orangutan diye bir, bir şey daha diyorum ne bücür.
Bücür diyordu ha.
Kes.
Ama şimdi bu terfi alacak ama.
Geri ne diye?
Kim?
Bu.
Ne terfi?
Şimdi Ege Çavuş.
He.
Bu onbaşı.
Eyşan gelince ben terfi alacağım.
Ben üst çavuşum.
Eyşan.
He.
Tamam.
Yok üst, üst çavuş ne oluyor
Üst çavuş, çavuş.
Neyi bilerek mi aldınız lan?
ya?
Anlamadım.
Odun.
E, ne farkı var? Kütük bildiğin
<laughs>
Fark ettim ki.
yontulmamış bir ayı.
Ne olacak? İşte o zaman er olacak. Bu şey amel olacak diyor. Eyşan geldi amel olacak diyor.
Ne? Aa, ben
Amele şeyine geçiyor.
Hayır elleme onu bir bekle kaldıracağım bekle.
sana söyleyeyim.
Sen bir kes.
Sen bunu
Lan nereden keseceğim anne?
E
Odun
oğlum
senin yerine kes.
şöyle kessene.
şöyle bir tane kes, bir tane tabakla bıçak getirsene.
Tabağı ne yapacağım?
Şöyle düğünde yedirirler ya böyle. Ege öyle yedirecekler.
Çatalı getir gel. Beş tane herkes içinden kaşıklasın.
Aynen.
Ben
Kaşık.
Tabağı ne yapacağım diyor.
yemeyeceğim.
Tamam anneciğim.
Kes. Helal alacağım.
Tabağı ne yapacağım diyor. Ceyda bunlar ne?
Sana her zaman uğur getirsin, şans getirsin. Bilmiyorum beğenir misin, takar mısın?
Şunlar ne?
Ne ne?
Bu ne?
Neye benziyor onlar?
Neye benziyor?
Ne bileyim ne o? Güle güle kullan alacağım.
Ne bileyim ben.
Güzel bir şey bak.
Her zaman şans. Seviyorum o tarz diye. Hatta Cemre de onu çok beğendi. Ben biraz daha farklı böyle renkleri vardı. Orijinal akik taşı.
O çikolatalı muzlu diye onu aldım.
Oo. Güzel.
Saf bilekliği diyorum. Dava.
He.
<laughs>
<laughs> Pardon.
Ama sana beğendiğimizde Cemre mesela beğendi o taşı. O da çok güzel bir şey.
Hmm.
Tabak getirmeyeyim işte.
Lan şaka yaptı, git getir saf.
<laughs> Pardon.
Elini mi yiyeceksin?
Çatal da getir, o ısıralım direkt Cemre'cim lütfen.
Tabak getirmeyeyim mi gerçekten diyor.
Kız süslü bu kadar tongaya düşme diyorum sana.
Düşmez mi bu?
Ama mantıklı.
Yakında Eyşan'ı göreceğiz burada. <laughs> Eyşan nasıl düşündü acaba?
Vallahi. Ne? Bal çekim mi etmiyor? Gel.
Çekerim ya.
Çekiyor mu?
Güle güle kullan oğlum. E biz hediyemizi erken verdik telefon olarak.
Seviyorum diyor böyle taşlı şeyleri.
Hediyeye bak yine ya. Zarara giren ben oluyorum da neyse.
Zarara girilen ben oluyor diyor ya hala.
Bana.
Gülüm.
Ne?
Ha?
Zarara giren ben oluyorum diyor ya.
Bakayım bir.
Güzelmiş ha. Güle güle kullan. Şu kaplan gözü de var onun içinde belli.
Sağ ol.
Hı, yok, tamamen akik o.
Ha, ay ay kaplan gözü de varmış onun için taş olarak.
Nerede oğlum?
Akik onlar. Kaplan gözü yok onlar. Sen renk olarak.
Hayır, kaplan gözü ayrı, akik ayrı.
Aa,
Ha.
Sen renk olarak diyorsun da değil.
kaplan gözü ayrı. O tamamen akik.
Ha.
O renkten sen. O tamamen akik.
Renkten olarak şey yaptım ben. Güzel olur. Bak.
on yedi oldun anneciğim.
Daha on yedi, on yedi, on yedi.
İki sene öncesi bana kaç gün önceden mesaj atıyor. Anne şu, şu, şu gün sonra diyor doğum günüm var biliyorsun değil mi diyor.
Şey yapmış değil mi bir de? Yazmış. Şu kadar günü kaldı, şu kadar gün kaldı.
Mesaj atmış.
O gene hatırlatıyor bizimkiler yanındayım. İkisi de unutuyor. Bu diyor ki anne sen önümüzdeki ay değil miydi diyor.
Ben demedim onu.
<laughs> Lan ayın yirmi beşi.
yirmisiyle yirmi beşini karıştırıyorum.
E, ikisi de hatırladı, ikisi de unuttu.
İçeri götürecektim.
Neyse. Artık bu şey terfi alacak ya süslü.
Hı.
Öbürküne şapşik.
Hı, Eyşan'a mı?
He.
Cemre'ye ne diyeceksin?
Süslü.
Ona süslü diyor ya.
Ha süslü diyeceğim. Ha Cemre'ye süslü diyorum pardon.
Süslü o.
Eşan sütün lakabını alamaz lütfen.
Hayır ne? Averel.
Ben süslüyüm.
Neydi o? Şey, Daltonlar mı? Averel, Joe.
He.
Ne bir tane daha vardı. Neydi onun ismi? Averel, Joe kız neydi?
Şeyinki şapşik.
Ben Dalton'um.
Geçen konuşuyoruz
Ha?
Ben Dalton'um.
Eyşan'la.
Red Kit.
Kim ne içiyor?
Lanet git pardon işte.
Ondan verme bana. Ben içmeyeceğim ya.
Ne?
Siz tabakları şey yapsana.
İsrail ürünü ikisi de. <laughs>
Coca-Cola. İkisi de mi? Ne İsrail ürünü alıyorsun oğlum?
Fusi'de koku altı şeyinden geliyor hatta yazıyordu.
Terbiyesiz, ahlaksız.
Kim İsrail?
Kim elindekiler İsrail.
Ya.
Şapşik diyorum geçen. Efendim dayı diyor.
Eskiden bak mesela aha bak.
Dedim sen bir gel.
Ne yazıyor?
Sezgin.
He.
İsrail mi yazıyor?
Elin çalışsın.
Hayır neyse.
Coca-Cola ha.
At markası ya.
Yenge kola mı şey mi?
Bana da değil ya.
Ee, o şey öbürsü olsun.
Şu Ende'yi aldığım oğluna ver de oğlun yesin.
Ben yemeyeceğim.
Dayım sen kola mı içiyorsun şey mi?
Hiçbir şey içmeyeceğim ben dayım ben.
Oğluna. İçmiyor. İsrail ürünü diyor adam.
Pasta yemiyor musun?
Aa.
Hatta benim tamam üç tane kes de gülüm.
Kaç yaptım? Sen
Niye sen yemiyor musun?
Ben
yemeyecek misin?
Bu İsrail ürünü değil.
yemekten sonra yiyeceğim ya.
Yemek derken?
Ya, yemek yiyeyim de.
Ha. Sana yemek kalmadı.
Ben içmiyorum.
Karın hemen oradan
Sen ben çok sanmam ki.
Kola içiyorum.
tavuğu tırtıkladı zaten.
Neyi?
Lavuğu.
Kim?
Ben.
Ben mi tırtıkladım?
Oraya koy demedim. Ben hemen kocanı düşünüyorum dedim. Sen diyor orada kalmasın kocaman şeyin içinde dedim.
Ben yemeyeceğim.
Hmm, yakalançık.
Duruyor ama tavuk hala orada.
Ha kocan yiyecek işte şimdi.
Telefon nerede?
<laughs>
Yesin bak o yiyecekti sözde.
Allah.
Yataktan kalkmaya üşendim ben.
Ne oldu? Ha.
Deseydim ben getirdim abi.
Şey.
Karpuz çok güzel.
Şey ne zaman?
Ne?
Tatil?
yirmi gün kaldı.
Ayın yirmisinde mi?
Ocağın, ocağın sonunda
yirmisi mi öyle?
Sen kimsin?
Şubat'ın başına.
Sen kimsin?
Ha yirmisinde.
yirmi, aynen. yirmi gün var.
Hmm.
Yirmisinde.
İşte kapılar kapanmaz. Eşoyu alacağım.
Bizim şapşik kaça gidiyordu be?
Abi sekize geçecek.
Sekiz.
Sekize mi gidiyor şapşik?
Orta iki.
Orta üç.
Dört.
Üç.
Dört.
Son sene.
Ha, dört oluyor evet.
Yok beş.
Dört.
Evet.
Herkes bir şey söylüyor.
Lise bir. Tamam kavga etmeyin.
Tamam.
Lise bir değil çocuk.
Sekiz.
Dördüncü sınıf. Ortaokul son dört.
Sekiz. Ortası oluyor. Beş. Bir oluyor.
Dördüncü sınıf mı?
Evet.
Altı, yedi, sekiz. Dördüncü sene oluyor.
Ortada.
Son sene.
Dört artı dört yaptılar ya.
Dördü... Hayır bir dakika. Cemre ilk baş bak nasıl kıvırıyor.
Orta dört dedim.
Dördüncü sınıf demedi mi?
Bir dakika ya. Ortaokul beş bir senesi.
Eyşan sekizinci sınıf. Seneye lise bire başlıyor.
Evet.
Beşinci sınıf.
Sen bir dakika sen seneye son sınıf mısın? Lise?
Evet.
Tamam okey o zaman.
Diğer türlü algılayamıyorum ben.
Bu şey oluyor, mezun oluyor.
Basmıyor beyin.
Bu
Hayır, bu son sınıfa gidiyorken Eyşan lise bire başlayacak. Ege, ma- Ege mezun oluyor.
Ege, Ege mezun oluyor.
Bu sona geçiyor. E, bir yaş var hemen. Bir, bir basamak bir basamak araları.
Hmm. Ege mezun olacak.
İnşallah.
Hangisi o?
Yavrum.
Hemen kapıda elimle zartlatarak mezun olacak senin olan.
Tipinden belli normal oldu.
Ha,
Diplomaya da aynı şey yazacaklar Ege.
Ege'nin uykusu açıldı.
açıldı normu görünce.
Hı?
Ege nereye koydu? Tişörtünün içine koymuş normal.
Ceketin.
Yani ceketini.
Şimdi çocuğu şöyle koyar kafasını buradan çıkartırım bakın.
Şey diyor.
Yapma.
Yapıyorum ki.
E, markete gidip geleyim mi diyor.
Hmm.
İçine de koymuş kapıda kuru yüzü alttan sallanıyor.
Şey, akşam bir baktım senin üstünü örteyim dedi. Dibine girmiş yatıyor.
Yeter bu. Bu bu, bu bana bir şey. Bana bir şey çıkmış.
Gece hayvan üstüne yatıyor. Hayvan topallayarak kaçıyor.
Yok. Dün onun üstünü de örttüm böyle.
Hı. Yok yok.
Geçen gün Ege'yi kapattı var ya.
Hmm.
Böyle bekliyor kapıyı açsın diye.
Kapıda bekliyor.
<laughs>
Oğlum diyorum niye kapattın diyor. İşim vardı diyor.
Duruşa bak.
Dumandan rahatsız oluyorlardı.
Şey yaptım.
Oraya çıkartmışlar.
Oraya onu da örttüm.
Nefes alamıyorlar. Bunları basıyor.
Şunu kapat.